Arkadaşlar merhaba. Bu videoda H G M Küre uygulamasında nokta, çizgi ve alansal e, poligonların oluşturulmasını öğreneceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. H G M Küre uygulamasını açıyoruz. Arkadaşlar bu video için Akçaabat'ta e, bir dolgu alan üzerindeki parkın e, nokta, çizgi ve alan özelliklerine göre bir sayısallaştırma yapacağız. Şimdi ben burada görüyorsunuz Akçaabat sahili oldukça ilçeye göre büyük bir alan. İlk olarak benim, benim katmanlar kısmına gelip bir dosya dizini kaydetmem gerekiyor. Ha bunu kaydetmediğiniz zaman yine sayısallaştırmalarınızı kaydedebilirsiniz. Ancak daha toplu bir görünümde olması için yapacağınız çalışmanın genel bir klasör altında toplamanız e, daha değerli toplu bir çalışma olacaktır. Şimdi benim katmanlarıma sağ tıklayıp burada ekle kısmı var. Ekleden dizine tıklıyorum. Ben burada ne yapacaktım? Akçaabat sahilindeki e, öz nitelikleri sayısallaştıracaktım. Buraya Akçaabat sahili yazıyorum. Ardından tamama tıklıyorum ve görüyorsunuz arkadaşlar burada bir dosya klasörüm oluştu. Daha sonra bu dosya klasörüne sağ tıkladık. Ekle diyorum. Burada örneğin ben ne ilk olarak yapayım? Bir burada havuzlar var arkadaşlar. Havuzları sayısallaştırmak istiyorum. Havuzlar e, kapalı alan olduğu için burada alan e, alana tıklıyorum. Evet, şimdi alana tıkladıktan sonra elime bir tane e, işaretçi geldi. Bu işaretçiyle birlikte çizmek istediğim yere yaklaşmam lazım. Bunun için faremin tekerleğiyle çizmek istediğim yere yaklaşıyorum. Burada görüyorsunuz üç tane havuz var. Bunları e, köşe noktalarını denk getirerek çiziyorum. Mouse'umun sol tuşuna basıyorum ve çizmeye başlıyorum. Köşe noktalarını getiriyorum ve evet, bakın arkadaşlar çizmeyi bitirdim. Çizmeyi bitirdikten sonra mouse'umun sağına tıklıyorum ve çizim işlemini bitirdi. Daha sonra bu kısma gelip çizmiş olduğum bu kapalı poligonun başlığının ne olduğunu bana soruyor. Ben başlığını buraya yazıyorum. Ne diyelim buraya? Ee, sahil havuz diyelim. Sahil havuz. Daha sonra bu dış çizginin rengini buradan değiştirebilirim istersem. Bunu kırmızı yapalım. Görüyorsunuz. Yine buradan kalınlığını artırabilirsiniz. Yine şeffaflığını görüyorsunuz. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Ee, gibi. Burada hat ve dolgu tiplerini arkadaşlar e, Örneğin eğer biz bunu dolgu yaparsak burada dolgunun dolgunun e, türüne göre ve ölçeğine göre bazı değişiklikler yapabiliriz. Ancak bunlar daha detaylı şeyler. Eğer biz çizmiş olduğumuz poligonun alanını hesaplamak istersek burada kapalı alan bitkilerinde detay kısmına gelip burada alanı hesapla dediğimizde burada alanının iki yüz kırk beş kilometre e, metrekare bir havuz olduğunu bize gösteriyor. Daha sonra tamama tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere Akçaabat sahili e, dizini altında bizim bir kapalı poligonumuz oluşturuldu. Şimdi devam edelim. Burada yine e, altıgen şeklinde bir havuzumuz var. Yine aynı şekilde buradan sağ tık ekle alan tıkladıktan sonra yine işaretçi alan, işaretçim elime geldi. Yine farenin sol tuşlarına basarak köşelerden bunu ben çiziyorum. Evet, çizme işlemini bitirdikten sonra sağ, sol, e, te, sağa tıklıyorum ve ne diyelim buna, altıgen, altıgen havuz dedikten sonra yine tamamı tıklayıp bunu kaydedebiliriz. Arkadaşlar yani burada sağ tık ekleden ekleyi kullan, kullanmasanız da farklı bir şekilde e, alan oluşturabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar burada benim katmanlarıma geliyorsunuz. Burada kapalı alan diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra elinize işaretçi geldi. Çizmek istediğim burada bir havuz daha var. Yine bunu köşe noktalarından başlıyorum çizmeye. Evet. Çizmemi bitirdim. Yine mouse'umun e, sağına tıkladım ve nesneyi seçili hale geldi. Şimdi bundan sonra burada görüyorsunuz Akçaabat sahili altında bu oluştu. Ancak bir ismi yok. Bunun için buraya gelip sağ tıklıyorum. Özelliklere tıklıyorum. Çizmiş olduğu kapalı poligonun burada ben ismini tanımlamam gerekiyor. Kare havuz diyelim. Daha sonra tamam'a tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bu eklendi. Şimdi hala işaretçi elimde. Normalde bu işaretçinin elimde olmaması lazım. Bunun gitmesi için arkadaşlar bu havuz dışında bir yere e, mouse'umun sol tuşuyla iki kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi seçili halden çıktı. Bu e, maalesef önceki C A S sürümünde böyle bir özellik yoktu. Bu insanı biraz zorluyor.
Bundan dolayı en kolay yöntem burada sağ tık ekleden e, nokta, çizgi ve alan özelliklerini eklemektir. Bu şekilde yaptığınız zaman biraz e, kafa karıştırıcı ve yorucu oluyor. Şimdi kapalı alan örneklerini çizdim. Burada bizim bir sahil yolumuz var. Sahil yürümüş yolu, sahil yürüyüş yolu. İsterseniz bunu da çizelim. Bunun için yine Akçaabat sahiline gelip sağ tıklıyorum. Ekle çizgi. Ve elime işaretçi geldi. Şimdi burada sahil yolunu, yürüyüş yolu, sahil yürüyüş yolu. Bunu buradan çizmeye başlıyorum. Gibi böyle gidiyor. Evet, çizme işlemi bitirdiğim zaman yine sağ tık, çizginin ismini yazıyorum. Sahil yolu diyelim. Ve tamama tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgi verimizi de oluşturmuş olduk. Şimdi isterseniz nokta verileri oluşturalım. Örneğin burada bazı işletmeler var. Bunların isimlerini nokta katman olarak eklemeyi öğrenelim. Şimdi yine Akçaabat sahiline gelip sağ tıklıyorum. Ekle. Burada nokta diyor. Noktaya tıklıyorum. Daha sonra şurada görüyorsunuz bir tane nokta oluştu. Ben bunu şu seçim işareti elimdeyken taşıyıp burada Nihat Usta Köfte var. Bunun üzerine getiriyorum ve bıraktım. Daha sonra buraya başlığını yazıyorum. Nihat Usta Köfte dedikten sonra tamama tıklıyorum ve nokta katmanım burada oluştu. Yine burada ekleyelim tekrar. Buradan da ekleyebiliriz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu biraz daha karışık oluyor. Akçaabat sahiline gelip tekrar sağ tıklıyorum. Ekle. Noktaya tıkladım. Ee, buradaki açık çay kafeydi galiba. Evet. Nok-, nok-, buradaki noktayı gelip bunun üzerine bırakıyorum. Tutup açık çay kafe. Yine son olarak şurada Cemil Usta var. Akçaabat sahiline sağ tıklıyorum. Ekle. Nokta. Şuradaki yeni noktayı tutup burada Cemil Usta'nın üzerine getiriyorum.
Ve tamama tıklayıp sayısallaştırmamı bitirdim. Arkadaşlar şu yeni nokta görülmesinin sebebi, özelliklere geleyim. Şurada başlıklar kısmına başlığı, şimdi burada iki tane kısım var arkadaşlar. Şu başlık kısmı coğrafi bilgi sistemlerinde öz nitelik kısmına tekabül ediyor. Şu başlıklar kısmı ise e, harita üzerinde, yani şu an H G M küre üzerinde noktanın ismini belirtiyor. Şimdi ben bu Nihat Usta köfteyi buraya yazmadığım zaman burada yeni nokta olarak gözüküyor. Eğer bunu buraya kopyalayıp yapıştırdığımda, evet, bu yeni bir şuradaki, evet, bunu kaldırdığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz Nihat Usta köfte ortaya çıkıyor. Bu önceki sürümde yoktu. Her neyse gibi burada bunları değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi bu oluşturduğumuz nokta, çizgi ve alan poligonlarını, daha doğrusu geometrik coğrafi şekilleri bilgisayarımıza kaydetmek için Akçaabat sahiline gelip sağ tıklıyoruz. Burada sakla seçeneği var. Saklaya gidiyoruz. Daha sonra buna kayıt yerimi bana soracak. Masa üstümde Akçaabat sahili diyelim. Burada kayıt türünü programın kendi dosyası olarak kaydedebilirsiniz. K M L, K M Z olarak Google Earth formatında, yine shapefile formatında, burada farklı formatlarda kaydedebilirsiniz. S T shapefile olarak kaydedelim. Bana burada saklanacak objelerimi soruyor. Bu dizinin üzerinde benim hem çizgi hem alan hem de nokta katmanım olduğu için burada hepsini seçili hale getirmem gerekiyor. Tamama tıklıyorum. Noktalar üç nesne yazıldı diyor. Tekrar saklaya geliyorum arkadaşlar. Burada dosya ismini tekrar yazıyorum. Kaydet diyorum. Kaydet. Demin çizgi demiştik. Şimdi noktaları kaydetmesini istiyorum. üç nesne yazıldı. Tekrar sakla. Kaydet. Son olarak da alanı kaydettiğim zaman işlemi bitiriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bunlar kayıtlı hale geldi. Bu videoda sayısallaştırma işledik. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.